Sponsorluğunda tabii ki. Üçüncü hafta maçlarındayız. Türk gücüyle Goşdavut karşılaşıyor. Hızlıca ilk 9'ları vereyim. Türk gücü Hasan Demir, Kerim Çağlar, Ali Namal, Hasan Erdoğan, Hasan Çetin, Çağatay Şimşek kaleci, Ahmet Numan, Ahmet Yıldırım ve İsmail Demir. Goşdavut, Bertu Şimşek, Muhammed Ateş, Hasan Yıldırım, Alper Yılmaz, Bilal Yılmaz, Erhan Ateş, Oğuz Ünal, Orhan Yetkin ve Ali Çelik. Türk gücü başladı maça. Evet. Ali Numan. Evet. Paslaşıyorlar. Hasan orada aldı topu. Hasan'la hızlı çıkacak Goşdavut. Uzun bir top. Bilal. Bilal orada. Bertu yanında. Oğuz. Bilal. Nasıl Nasıl girmedi o top ya?
Ve dışarıda.
Gördün mü sen Gökhan Bey? Ben anlamadım.
Hocam Çağatay büyü yapmış diyorlar.
Abi, Çağatay Yusuf Fahir Baba'ya mı okutmuş?
Bilmiyorum.
<laughs> Goşdavut. Bilal vurdu. Of, çok güzel vurdu Bilal. Ama
Çağatay'ın bakışlar arasında çıktı hocam.
evet. Çağatay bugün kaleyi okutmuş belli. Girmiyor abi. Oğuz. Oğuz arkadaşlarına baktı. Defansta Hasan'a döndü. Orhan. Goşdavut'un kırmızısı da çok güzel rengi ya.
Süleyman Öztürk selamlar. Bol gollü maçlar olsun. Teşekkür ederiz Süleyman Bey.
İnşallah. Abi renk gerçekten güzel ya Goşdavut'un. Kırmızı böyle.
Tam canlı kırmızı.
renk. Aynen.
Aslında Türk gücünün rengi olması lazım değil mi hocam?
Türk gücü turkuaz yapmış. Biraz, Aynen de bu formaları biraz aslında şey yapmak lazım ya.
Ama turkuaz da Türk rengi.
Hazırlarken çok karışıyor bazı formalar.
Hocam işte beyaz beyaz geçen maçta bayağı zorlandık.
Aynen, hani onu aslında turnuva komitesi ayarlaması lazım ya belli renkler olarak. Türk gücü atağı, Türk gücü evet 20 numara. İsmail Demir topu kaptırdı. Hasan Goşdavut kalecisi topu dikti ama Hasan kullanıyor. Defansta Hasan pas verdi. Orada 17 Oğuz. Orhan, Oğuz paslaşması. Orhan Hasan'a verdi ama alamadı.
Hocam
Ahmet Numan aldı topu. Ahmet Numan'la hızlı çıkıyor. Evet, Kerem. Kerem Çağlar.
Aa, çok hızlı.
Çok hızlı.
Kerim Çağlar hocam.
Kerim mi Kerem mi?
Kerim.
Abi Kerem'le karıştırdık. Akşam da Kerem sıçtı batırdı ya.
<laughs> Hocam aman dikkatli.
<laughs>
Sinan Engin gibi oldu hocam.
Değil mi? Sinan Engin'in fotoğrafları çıkmış. Gördün değil mi Göbekli
Hocam vallahi var ya Sinan Engin derin devlet ya.
<laughs> Aynen. 10 bin yıl önce Sinan Engin.
Hocam Süleyman Bey demiş ki bu arada önce vuruş ve gol!
Girdi mi?
Çok güzel bir gol oldu.
Evet, harika bir gol.
Harika bir gol oldu.
Abi şöyle gel sevin bir göremiyoruz ki de 17 numara evet. O, Türk gücünde 17 numara. Hasan Erdoğan'dan muhteşem bir gol.
Abi böyle bir gol görmedim ben ya gerçekten. Çok
Hocam dün akşam Kerem'den bekledim. Kerem atmadı. Hasan Erdoğan attı. Bak görüyor musun?
Evet. Top Hasan'da, Oğuz'a attı. Goşdavut çok tehlikeli geldi ama atamayan attılar. Bilal gidiyor. Bilal Çağatay çok rahat aldı topu. Panik yapmadan.
Hocam Süleyman Öztürk demiş ki ayar tutmuyor bir yerden sonra demiş, formayla alakalı. Yani bir yerden sonra ayarlayamıyoruz diyor.
Evet, İsmail Demir aldı. İsmail Demir klas hareketlerle Türk gücü kanatlardan tehlikeli geliyor bugün.
Süleyman Bey geri sarabilirsiniz isterseniz biraz. Veyahut da gece saat 1'den sonra shorts kısmımızda yayınlıyoruz zaten golleri.
Evet. Hasan muhteşem kurtardı. Hasan gitmeye çalışıyor oradan. Evet. Bilal aldı. Bertuğ'la yanda koşuyor. Diğer tarafta evet. Orhan vurdu. Defanstan döndü. Kerim'le çıkacak. Evet, Kerim İsmail'e attı. Türk gücü hızlı çıkıyor. Orada 17 numara Hasan. Hasan kontrol edemedi. Ve Goşdavut defansı kornere attı topu. Türk gücü güzel, tehlikeli geliyor.
Hocam bir son dakika haberi. Beşiktaş'a bir oyuncu demiş ki bırakın beni gideyim demiş.
Rafa'dır ya.
Ama Rafa değil diyor.
Rafa'dan da Silva değil mi?
<laughs> Yok hocam o Rafa değilmiş.
<laughs> Allah Allah. O zaman şey o zaman.
Hocam Beşiktaş artık iyice sökülmeye başladı.
Abi Beşiktaş'a yakında Sergen de gider ya. Bırakın beni gideyim der.
Hocam Galatasaray Fenerbahçe'nin oyuncularını al Beşiktaş'a koy yine iş yapmaz. Bir bozukluk var.
Abi Cerny o zaman bak ben şey yapayım, Cerny.
Olabilir.
Kesinlikle Cerny. Evet.
Şimdi çok güzel bir pas.
Muhteşem bir pas. Muhteşem bir pas. Ahmet Numan kontrol etti. Kerim'e attı. Kerim. Alper'e faul yaptı.
Hocam hakemin verdiği pozisyonu dün akşam Yasin kol vermedi.
Abi hakem demeyelim. Canımız yanıyor. Hakemler Türkiye'nin bir ekonomiden sonraki en büyük problemi.
Evet.
Yani
Yerde hakem faulü verdi. Hocam bu arada Ali Şo demiş ki kolay gelsin Paylar maçı ikinci yarı yayınlanmadı. Maç mı oynanmadı? Ali Bey şöyle söyleyeyim. Doludan dolayı hakem maçı erken bitirdi. Daha doğrusu tatil etti. Yaklaşık hocam bir ay sonra falan oynanacakmış. O yüzden yayınlanmadı yani.
ben abi öğrendim hakemin saat 4'te randevusu varmış. 4'e bitirdi.
<laughs>
<laughs> Yanlış ayarlamış randevuyu.
Hocam şimdi trip yememek için değil mi?
Evet. Orhan. Orhan'dan güzel bir pas. Hasan. Hasan Oğuz'a mı atacak? Gidiyor. Klas hareketler. Bir de kaleye vurursa Çağatay orada.
Hocam Çağatay kaleyi okutmuş. Top bile gelmiyor.
Abi artık
Kolay gelsin abiler. Teşekkür ederiz. Ertuğ diyor.
Hatalı bir pas. Abi bak nasıl güzel kontrol ediyor.
Hocam kaleciyi nasıl kurtarıyor görüyor musun ya?
Abi çok güzel kontrol ediyor. Gerçekten kalecilik farklı bir meziyet. Yani ben bir Alisson görüyorum orada.
Evet. Çağatay eşittir Alisson Becker.
Evet. Alper orada şey yaptı.
Vuruş.
Bertu dokunamadı. İlginç bir şekilde İsmail Kerim'e attı.
Serhat Bey hoş geldiniz.
Kerim tekrar İsmail'e.
Aleykümselam diyorum.
Güzel paslaşmalar. Hasan attı mı golü?
Hatırladım kardeşim. Vuruş ve dışarıda. Bu nasıl kaçar hocam? Bu nasıl kaçar?
Abi ne oluyor ya? Oraya girince bir el ayağı dolaşıyor milletin ya.
Arzu sever. Ben hatırladım abi. Hatırladım kardeşim. Hoş geldin.
Abi unutur muyuz abi biz?
Aleykümselam.
Unutmayız abi bizi hatırlayanlar. Alper. Ha pardon, Alper değilmiş. Orhan'mış. Oğuz'a attı. Oğuz. Oğuz Bilal'i gördü. Evet Bilal.
Hocam Çağatay ne yaptıysa kaleye bile gelemiyorlar ya.
Abi Çağatay okutmuş ya. Gitti. Kimi okuttu? Hangi büyük hoca okuttu? Bir adresini atsak.
Maçtan sonra soralım hocam.
<laughs> Aynen. Devre arasında soralım. İsmail'e çıkıyor Türk gücü. İsmail. Olmadı. Bilal. Bilal. Uzun bir top. Evet. Oğuz'a gelmedi. Orhan kaleye vurdu. Az farkla dışarı.
Korner dedi hocam.
Evet.
Son müdahalenin.
Abi hep kalenin dibinden çıkıyor. Gerçekten güzel bir okutma yapmışlar. Ben çözemedim bu olayı. Ama nasıl kontrol ediyor bak. Hiç.
Bak hocam. Hocam topu koyuşuna, atışına bakar mısın hocam?
Bir Alisson dedim ya, Alisson şeyi var ya. Hasan aldı. Direkt kaleye vurdu ama gereksiz şutlar bunlar.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, biraz beğeni yapalım sizden ricam. Beğenelim.
Türk gücü tehlikeli geldi iki kere. Birinde gol attılar.
Birinde de az farkla kaçırdılar.
Ama Goşdavut maçın başında 3 net pozisyon kaçırdı. İşte atamayan atıyorlar futbol. Bazen pozisyona girmeden gol atıyorsun. Ahmet Numan, Ahmet Numan Ali Namal'a. Ali Namal orada 10 numara varmış gördük sağda, evet. Kerim Çağlar, Kerim Çağlar kontrol etti. Kaleye mi vuracak? Ahmet.
Oo!
Ya Ahmet yapma Ahmet. Yani bir Guiza efekti gördüm ben bugün Ahmet'te. <laughs>
<laughs> Hocam hala oynuyormuş. İspanya 7. liginde herhalde.
Abi adam oynuyor. 40 küsür yaşında vazgeçmiyor ya. Ekmek parası diyor, oynuyor. <laughs> Halı sahaya da gelir çağırsak ya.
He?
Halı sahaya da gelir çağırsak.
Gelir gelir.
Ali Şimşek hocam kolay gelsin hocam demiş. Ali Bey sizin röportajınızı çok sevdiler. Maçtan önce mutlaka sizi yine röportaja bekliyoruz.
Evet. İsmail vurdu. Az farkla dışarı.
Oo, az farkla.
Türk Gücü'nün 20 numarası İsmail Demir.
Hadi arkadaşlar biraz beğeni yapalım. Ekran ortasına çift tıklamamız yeterli.
Abi Ali Şimşek maçı var değil mi bugün?
Var var.
Ali Şimşek'in maçlarının hastasıyız abi. Kalecilikte bir marka. Buffon gibi.
Hocam peki sana çok zor bir soru soracağım.
Evet.
Çağatay mı Ali mi?
Abi ben ona Çağatay derim.
Evet.
Daha genç, umut vaat ediyor. Ali artık prime zamanlarını geçirmiş.
Evet.
Çağatay'ın önünde gideceği çok yol var.
Çok fazla var.
Ama Ali abiye de saygı duyarız. Buffon diyoruz abi.
Tabii. Buffon abi adam.
Kerim'le serbest vuruş kullanacak Türk Gücü. Abi Kerim uzun bak, uzun vuruyor.
Teşekkür ederim Teki.
Ahmet kaleci sektirdi ama orada kimse var mı? Evet. Bilal'den güzel bir top ama orada Erhan olması lazım.
İstediği gibi atamadı.
Erhan kontrol edemedi. Türk Gücü defansta kalabalık. Pozisyonları kaybetmiyorlar. Kalabalık olup. Evet, Ali, Ahmet Numan diagonal bir pas ama nereye? <laughs> Evet. Erhan top bekliyor. Erhan top ama kaleci mükemmel kurtardı ya. Çok rahat, çok profesyonel kaleci.
Evet, kesinlikle hocam. Hangi köy turnuvası demiş? Sapadere köy turnuvası değerli izleyenler.
Abi karşıda sponsorlarımız var. Onları da biraz sonra anlatacağız.
Devre arasında anlatalım hocam.
Evet, anlatalım devre arasında. Çok sevdiğimiz Alanya'nın kıymetli insanları, sponsorlarımız.
Evet.
Ahmet Numan aldı topu.
Hocam bu arada takım yıldızı Bülent yedek bugün.
Allah Allah. Abi ne oldu orada ya abi? Torreira gibi yattı arkadaş.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama Torreira dün çok sakindi, fark ettin değil mi?
Hocam evet ya, sevgilisi Fenerbahçeli diyorlar.
Abi İrfan Can'la da takipleşiyor. Acaba bir Fenerbahçe şeyim olacak, transferim olacak, belli olmaz.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Emre kardeşim hoş geldin. Hocam her şey olur. Turaya Fenerbahçe'ye gitmez hocam ya.
Abi dünyada gitmez demeyeceğin futbolcu yok abi.
Doğru diyorsun.
Figo'yu biliyorsun, en prime zamanında Barcelona'dan Real Madrid'e gitti adam parayı görünce.
Tabii.
Domuz kellesi attılar stada.
İyi akşamlar hocam demiş.
<laughs>
<laughs> İyi akşamlar hocam demiş. Teşekkür ederler Ümit Gül.
Haydi arkadaşlar biraz beğeni yapalım. Güzel bir maç izleyelim.
Evet.
Skor kaç kaç? 1-0. Türk gücünün üstünlüğüyle devam ediyor.
Erhan ortayı yaptı.
Turkuaz takım.
Direkt kaleye gidiyordu ama.
Oo. Vallahi var ya.
Çağatay mükemmel kurtardı. Direkt kaleye giden şutu. Hasan aldı topu. Goşdavut da kaleyi bombalıyor. Güzel vurdu ama.
Vuruş Çağatay.
Ama Çağatay kalede çok güzel alanı kapatıyor. Açıyı kapatıyor. Büyüyor kalede. Gerçekten prime bir kaleci.
Ertsa vallahi iyi akşamlar, bu sefer hangi takımı tutuyorsunuz demiş ama Allah takım tutmuyoruz ya.
Abi biz tarafsızız.
Yani o Paylar Konaklı Spor maçı o ayrı.
Aynen.
O profesyonel bir maç olduğu için onda hangi takımla anlaştıysak onun takımı tutuyoruz tabii ki. Ama burada tabii ki biz turnuvada herhangi bir takım tutmuyoruz.
Evet. Ahmet Numan aldı topu. Ahmet Numan Hasan'a. Hasan güzel vurdu ortaya ama kimse yok orada.
Aleykümselam Yaşar Sarı Şahin kardeşim.
İşte burada orta yapacağına biraz ceza yayının üstüne çıkarsa topu.
Nihat abi demiş. Uyu kardeşim. Evet, daha farklı.
Erhan top bekliyor. Oğuz aldı. Oğuz bugün Bertuğ'u çok etkisiz gördüm ben Goşdavut'ta.
Evet evet. Önceki haftalara göre etkisiz.
Aynen. Kerim olmadı. Ama baskıyı yaptı İsmail Demir. İsmail Demir önünü açtı. Klas hareketler. Güzel bir şut.
Az farkla dışarıda.
İsmail mükemmel vurdu.
Eyvallah kardeşim, sen de seviliyorsun.
Türk gücü Kerim Çağlar'la, 7 numara Kerim Çağlar'la korner kullanacak. Kerim de turnuvanın klas oyuncularından, istim üzerindeki oyuncularından. Güzel. O Hasan vurdu mu? Vurdu ama olmadı. Hasan gerçekten Türk gücü geldi mi tehlikeli geliyor.
Doğru diyorsun hocam.
Kerim. Kerim. Ama Ahmet Numan'da da bugün bir durgunluk var.
Var hocam, var, evet evet var.
Hareketlenemiyor ya. Acaba şey mi? Maçtan önce